Günaydın.
Günaydın çocuklar. Hoş geldiniz okula.
Nerede?
Okula hoş geldin. Melisa hoş geldin okula. Alıştın mı okula? Seviyor musun? En çok neyi seviyorsun okulda?
Oyuncaklı eskiden.
Oyuncakları seviyorsun.
Dersleri.
Dersleri de seviyorsun. Peki senin yerin burası mı? Evet, ne yapıyorsun peki bu mercimeklerle, nohutla? Nohut yok burada.
Bak bunu yapıyorum.
Kuru fasulye var, mercimekler var.
İstiyoruz. Buradan alıp şunları yapıyoruz.
Ne bu? Bu ne?
Deniz atı işte yapıyoruz bir şeyler.
Deniz atı işte, bir şeyler yapıyorsun, evet.
Bak böyle üstüne düşüyoruz.
Senin adın ne? Senin adın Ezgi Nur.
Evinde. Eski Nur'a beraber arkadaşız.
Arkadaşsın, kankasınız yani. Emir Sevim.
Bunlar neden gidiyor hep? Ben
Neden? Şöyle yapalım mı? Yardımcı olalım mı sana? Evet ama bu mercimekler de biraz yaramazlık yapıyor bence, değil mi?
aynen kendi kendileri gidiyorlar.
Kendi kendilerine gidiyorlar. Bir dur bakalım Emir, senin burada. Dur. Oldu mu şimdi?
Mucur'da boşluklar var.
Burada boşluklar var. Peki ama ben anaokuluna gitmedim. Demek ki onun eksikliği var üzerimizde. Şimdi ne koyalım?
En küçüğünü alacağım ve koyacağım buraya.
Ha, çorba seviyor musun?
Ama kuru değil mi?
Mercimek çorbası seviyor musun?
Mercimek çorbası her gün yerim.
Her gün yersin. Bu senin yediğin, her gün yediğin çorbadan.
Ben de çorba Hayır bak bu işte bu mercimek çorbası.
Bundan yapıyorlar. Israr ediyor, bozuyor, evet.
İşte bu çorba, işte bunun içinde çorbalar var işte.
Ne?
Güneş.
Güneş, Esin.
Evet.
Esin, siz üçünüz kanka mısınız?
Hayır. Şöyle alalım.
Çok iyi anlaşıyorsunuz galiba, öyle mi?
Kuru
Peki size de soralım. Bu nedir, bu kırmızı olan ne?
Ben ikimize de vereyim mi?
Mercimek, mercimek.
Sen istiyorsan.
Yeşil olan ne?
Bilmiyorum. Bu kahverengi.
Kahverengi. Tamam, bu kahverengi olan ne? Güneş.
Mercimek
Bilmiyorsun. Şu ne, şu beyaz olan?
Mercimek kırmızı.
Fasulye. Bunların ikisi de mercimek. Bu kırmızı mercimek, bu yeşil mercimek ya da kahverengi mercimek diyebilirsin.
Hemen içine çorba. Kim çekiyor? Ondan
İyi dersler. Nasılsınız öğretmenimiz? Çocuklar iyi dersler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
Eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Evet, geçen sene ana sınıfındaydınız. Şimdi ilkokul birinci sınıfa başlayıp eğitim öğretim hayatına başladınız. Evet, heyecanlı mısınız çocuklar?
Evet.
Güzel bir okulda, güzel arkadaşlarınızla beraber devam edeceksiniz inşallah. Birliği halinde orada çok kursumuz var. Oradaki
Eğitim kursuna gitmiştim. Çok hareket öğrendim.
Ben diyor iyi ki bu okula yazıldım. Bütün çocuklara söylüyorum, onlar da bu okula yazılsınlar diyor. Hiranur buradan bir mesaj gönderiyor. 2022-2023 eğitim öğretim yılının öncelikle ilimize, ülkemize, evlatlarımıza, anne babalarımıza, öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kazasız belasız, başarılı, sağlıklı bir yıl olmasını diliyorum. Geçen yıl yüz yüze eğitimi başlatmıştık pandemiden sonra ilk defa. Bu sene biraz daha pandemiden uzak, inşallah çocuklarımız herhangi bir tehditle karşı karşıya kalmadan normal eğitim öğretim hayatına başlamış oluyoruz. İlimizde de görev yapan tüm öğretmenlerimize, yöneticilerimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Milli Eğitim Müdürümüzün nezdinde başarılar diliyorum, sağlık, afiyet diliyorum. Nevşehir genelinde 334 kurumumuzda 58 bin öğrenci, 4500 öğretmenle eğitim öğretim yılına başladık. Eğitim öğretim yılının sorunsuz geçmesi için gerekli hazırlıklarımızı bütün kurumlarımızla birlikte gerçekleştirdik. Ve bugün de geçen hafta anaokullarımızda başlayan, birinci sınıflarımızda başlayan uyum eğitimlerinden sonra bugün tüm okullarımız bütün öğrencilerimize kapılarını açtı. Bizler ülkesini seven, milletini seven ve dünyanın gelişmiş ülkeleri olarak adlandırdığımız ülkelerdeki çocuklarla, gençlerle rekabet edebilecek nitelikte çocuklar yetiştireceklerine inandığımız öğretmenlerimize çocuklarımızı teslim ediyoruz. Evlatlarımızı onlara teslim ediyoruz. İnşallah bizler de bu görevi öğretmenlerimiz yerine getirirken her daim onların yanında, destekçisi, arkasında, onların yolunu açma noktasında valilik olarak, yönetim olarak tüm kurumlarımızda elimizden geleni sonuna kadar yapacağız.